Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi altı Çarşamba. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Kanalıma abone olduğunuzu, videolarımı beğendiğinizi umuyorum. Hemen videoma geçmek istiyorum. Sizleri bekletmek istemiyorum. Bugünkü videomun konusu sohbet niteliğinde olacak. Günlük gündemi sizlerle konuşmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Vaktiniz varsa bu videomu izleyin. Daha önemli işleriniz varsa onların peşinde koşun arkadaşlar. Çok önemli, sizlere çok fazla yarar, günlük hayatta yarar getirecek bir video olduğunu ben düşünmüyorum. Tabii kişiye göre bu değişir. Vakit bulduğunuzda videomu izleyebilirsiniz. Gündemimiz Maduro, Venezüela biliyorsunuz. Venezuela'nın liderini öyle ya da böyle kaçırdı Amerika Birleşik Devletleri. Haydutça bir şey bu. Elbette onun diktatör olması, suçlu olması Amerika Birleşik Devletleri'ne o hakkı vermez. Uluslararası bir hukuk var. Bunu başka türlü yapabilirlerdi. Ben öyle yapılmasını isterdim gerçekten. Yağmurdan kaçarken toluya tutulduk. Öyle oluyor galiba. Biden'dan kaçarken Trump'a tutulduk. Gerçi Trump Biden'ın yaptıklarını, diğerlerinin yaptıklarını açık açık yapıyor. Çok bir farkları yok. Onu da söylerim, söylemek isterim. Gerçekten her ikisi de, birisi güzel değerleri kullanarak, demokrasi getirerek, eşitlik getirerek yapıyordu bu işi. Bu direkt haydutça yapıyor. Amerika'nın özü zaten budur arkadaşlar. O yüzden üçüncü bir seçeneğimiz yok. Hiç kimse demesin ki gördünüz Trump'ı destekleyenler, Biden daha iyiydi falan. Hiç alakası yok. İkisi de, iki tarafta gerçekten pisliğin içine batmış insanlar. Amerika'nın haydutluğunu, yoğurt yiyişini değişik versiyonlarını görüyoruz diye düşünüyorum. Tabii tiyatro da olabilir demiştim daha önceki videolarımda. Zaman gösterecek olan zayıfa, sıradan halk oluyor.
Bizim sıradan dünya halkları olsun, Türk halkı olsun, tek gücümüz arkadaşlar çok olmamız. Onu da bu şekilde bertaraf ediyorlar. Zenginler, büyük idealleri olanlar, aptalca da olabilir bu. Her türlü zevke erenlerin yapmış olduğu güç kavgasıdır. Bu hep bu tarih boyunca devam etmiştir. İnsanlığın belki kaderi budur. Böyle haberlerden bir tanesi, belki de en doğrusunu yapıyorlar. Biz Türkler çılgınız diye bir kitap bile yazıldı biliyorsunuz. Çılgın Türkler diye. Gerçekten çılgınız. Normal olan olaylar bizde anormal, anormal olan olaylar gerçekten normal sayılıyor ülkemizde ki bunlardan bir tanesi Fransızlar biliyorsunuz. Fransızlar, Fransız beyefendileri öyle diyelim, zenginleri, kaymak takımı. Bunlar e, hep bir çılgınlık peşinde koşmuşlardır. Artık zevkin, dünyada her türlü zevki alınca, her şeye doyunca çılgın şeylerin peşinde koşuyorsunuz. Kimine göre delice, kimine göre aptalca. Parkur diye bir spor var biliyorsunuz. Bildiğim kadarıyla tabii Fransa'dan çıkma bu. İşte binaların üzerinde, altında, üstünde atlama. Öyle bir spor çıkardılar. E şimdi de gene altı Fransız erkek grubu Finlandiya'nın en kuzeyinde, kutuplarda motosikletle geziyorlar. Tek zevkleri arkadaşlar, daha doğrusu haz aldıkları şey o soğuktan, işkenceden zevk almak. Bunlar yola iki motosiklet, bir otomobil ile çıkmış, altı kişi, altı erkek. Bunlar yaz aylarında çalıştıkları için işleri neyse artık bilmiyoruz, beyaz yakalı, mavi yakalı, neyse öyle isimler veriyorsunuz ya. Tabii bu, bunu ben bilemiyorum. Öyle olduğunu tahmin ederek konuşuyorum. Bunlar altı arkadaş yola çıkmışlar. İki motosiklet, motosikletlerinin yanında bir de römorku var. Yandan bir kişilik römork taşıyan motosiklet ve bir de arabayla. Üç kişi motosiklet sürüyor. E, üç kişi de arabada arkadaşlar. İkisi tek bir motosiklete biniyorlar. Birisi de yanında yolcu. Böyle bir şey yolculuk yapıyorlar. Yolculuklarına, maceralarına diyebilirsiniz, çılgınlıklarına diyebilirsiniz. Danimarka'da başlamışlar. Danimarka'dan sırasını tam olarak hatırlamıyorum. Beni bağışlayın arkadaşlar. İsveç'e, İsveç'ten Norveç'e, Norveç'ten tam da tersi olabilir sıralama arkadaşlar. Finlandiya'ya gelmişler.
Araba vapuruyla geçmişler ve Finlandiya'nın en kuzeyindeler arkadaşlar. Finlandiya'da şu günlerde en kuzeyde, kutuplarda diyebiliriz. Eksi kırk dereceyi gördü hava sıcaklıkları. Bundan zevk aldıklarını söylüyorlar. Tabii gerekli yanlarında donanımları var. Ne kadar olsa da arkadaşlar motosiklet sürüyorsunuz. Motosikletle sürerken kış şartlarına uygun giysileri var. Isıtmalı giysi olduğunu söylüyorlar. Elektrikle çalışıyor. Motosikletin elektrik, motosikletten elektrik aldıklarını bu şekilde bu vücutlarını sıcak tutabildiklerini söylüyorlar. Her ne kadar sıcak tutabilseler de arkadaşlar eksi kırk derece bir sıcaklık var. Motosikletle o rüzgarda giderken o sıcaklık onları ne kadar idare edebilir? O evdeki konforu düşünmeyin arkadaşlar. Donuyorlar, işkence görüyorlar. Muhtemelen araba olması da ne olur ne olmaz diye üç kişi yedekte bekliyor. Sırayla sürüyor olabilirler motosikletlere. O kadar da ayrıntılı bir haber değildi ama sonuçta yolda eksi kırkta bir de bunların gezdikleri yer arkadaşlar insanların çok az yaşadığı yerler. Yardım almaları gerçekten uzun zaman alabilir ki olmuş da motosikletleri çalışmamış, muhtemelen elektrik marş aksamıyla ilgili, elektrikle ilgili sorunları da olmuş bunların ki mola verdiklerinde motosikleti arkadaşlar çalışır durumda bırakmışlar. Bir daha çalışmama ihtimali göz önünde alınarak molalarını vermişler. Sıcak yerde işte kahvelerini neyse artık yiyemiş, yemişler, içmişler ki ama bilmiyorlar Finlandiya'da dört dakikadan fazla arabanın veya motosikletin motorunu çalışır durumda bırakamazsınız. Kanunen yasaktır. Bu da işin esprisi olsun elbette arkadaşlar. Hava kirliliğini önlemek için yapıyorlar veya iklim. Ne derseniz deyin, böyle çılgın insanlar da var ülkemizde. Bir tarafta gerçekten istemeyerek işkence çekenler, elbisesi ayakkabısı olmadığı için Gazze'de bakın üşüyenler, donanlar var arkadaşlar. Onlar da zevk için bunu yapıyorlar. Dünya nereye gidiyor dedirtiyor bizi. Böyle bir çılgın haberle başlamak istedim. Böyle bir çılgınlıklar var ülkemizde. Zaten Trump en çılgınlarından bir tanesi, en azından en göz önünde olunan olan bir kişi. Şimdi her yere göz dikti ki Amerika göz dikmişti zaten. Bunu başka türlü yapıyorlardı. Trump şimdi hoyratça bunu yapıyor. Haydutça yapıyor. Haydut yüzyılı demiştim. Haydutluk yüzyılı, haydut yüzyılı diyebilirsiniz. Geçen yüzyıl gene aynıydı.
Yalancı yüzyıldı. Aldatarak yapıyorlardı. Şimdi direkt yapıyorlar arkadaşlar. Herkes kimin ne olduğunu biliyor artık. Beklenti de veya ondan kötülük gelip gelmeyeceğini bilirsiniz. Belki böyle olması insanlık için daha iyi. Onu da bilemeyeceğim arkadaşlar. Bilmiyorum. Sizler yorumlara bunu yazın. Gerçi Trump da uyuşturucu ile mücadele için Maduro'yu aldım diyor. Vallahi o zaman Hollanda hükümeti dikkatli olsun derim. Hollanda'da uyuşturucu arkadaşlar serbest biliyorsunuz. Kafeleri olduğunu biliyorsunuz. Gidip görmedim, duydum. Fotoğraflarını da gördüm elbette haberlerden. Ama kendimiz gidip e, bunları tecrübe etmedik. Allah tecrübe ettirmesin de diyorum. Tecrübe de etmek istemem. Aklımın ucundan geçsin de istemem. Ülkemizde gidip tecrübe edenler var arkadaşlar. Bunlar da aynı sınıf. Paraya doymuşlar veya parası çok olanlar veya parayı kolay kazananlar. Ülkemizde de buraya gidip o zevkleri tadanlar var. Sizin de çevrenizde muhtemelen vardır. Gerçi oraya kadar gitmeye gerek yok. Biz burada o zevkleri tadıyoruz diyebilirsiniz ama sizin durumunuz farklı olabilir. Ama gerçekten oraya kadar gitmeye gerek yok. Zaten medyada boy boy haberleri yayınlanıyor. Bizim kaymak takımımızda bu işlerin içinde olduğu görülüyor arkadaşlar. En azından kaymak takımla şunu demeye çalışıyorum. Ünlüler, göz önünde olan insanlar, tabii paraları var mıdır, zengin midir? O beni ilgilendirmez. Ama işte çok böyle paraya zor erişenlerden değil bunlar, olmadıklarını biliyoruz. Burada paraya zor erişenler de elbette bu işi yapıyorlar ama onların yaptığıyla diğerlerinin yaptığı arasında dağlar kadar fark var. Hollanda gibi hükümetler, başbakanlar artık kendilerini korumaya alsınlar. Maduro'nun yaptığı gibi belki çelik kafes yaptırırlar kendilerine. Tabii işin şakası bu arkadaşlar. Maduro'nun da zannetmiyorum öyle bir çelik kafesi olduğunu veya yatak odasında olduğunu. Bunlar bizim inanmamız için uydurulan hikayelerdir diye düşünmekteyim. Varsa bile o öyle yatak odasında değildir. Belki oraya gider bir tünel vardır, ona inanırım ama neyse, olay böyle, bundan ibaret arkadaşlar. Maduro'yu gördüğünüz gibi rezil ettiler kimine göre, kimine göre iyi oldu. Maduro'dan önce başka ülkeler vardı. Hep bahane arkadaşlar bunlar. Afganistan'dan bunlar tabutlar içinde E, uçakların içinde zaten bu işi yaptılar. Şimdi de seni beni suçluyorlar. Sakın ha Maduro'yu veya onları koruduğum veya savunduğum anlamına gelmesin. Arkadaşlar bunlar aynı kişiler, onu anlatmaya çalışıyorum. E sadece bizler tiyatro izler gibi izliyoruz. İki tane kötü adam var aslında ama birisi iyi birisi kötü diye bize <laughs> yutturuyorlar arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil bu. Trump görevden alınırsa veya seçilemezse gene başka bir frekansa geçeceğiz. Dünya başka bir frekansa geçecek. Bakalım nereye doğru gidiyoruz? Yeni yıl haydut yüzyılı olacak. Başlangıcı olacak en azından. Oldu en azından, ben öyle düşünmekteyim dostlarım. Aydın'da gene benzer bir şey, gerçi konuyla alakası yok ama bir söylenti, gerçek mi değil mi haber haline getirmiş ulusal medyamız. beş yüz kilo domuz eti dağıtılmış, e, hayır adı altında, pilav, kebap görüntüsü adı altında, hem de camide inananlara öyle bir söylenti var. Doğruysa gerçekten bilemeyeceğim. Artık hiçbir yerden e, hiçbir şeye alıp yiyemez, güvenemez hale geldik. Bizi özellikle bu, bu hale mi getirmeye çalışıyorlar bilmiyorum ama yapanlar da var arkadaşlar. Gidip de şu anda şu durumda lokantalardan, belli başlı lokantalardan güvenip de bir şey yiyeme, yemeniz gerçekten çok sıkıntılı, sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Esnaf, lokantacılar veya gıda işiyle uğraşanlar buna bir el atmalı, bir şekilde buna bir düzen getirilmeli arkadaşlar. Sadece esnaf değil elbette. Ben esnafı, onların imajı bozulduğu için esnaf diyorum. Bu devletin işi, onu da hepiniz biliyorsunuz. Bunu da biliyorum. Devlet deyince belediye de giriyor. İşin içinde gerekli kurumlar da girdiğini anlatmak isterim. Sadece bir kişi değil. Bunlar işbirliği yaparak güvenilir hale getirilmeleri lazım. Güvenilir gıdaya ulaşmak zorlaştı. Zaten bunu arkadaşlar Finlandiya'nın dünyanın en mutlu o ülkesi diye seçilmesinin kriterlerinden birisi budur. Güvenilir gıdaya erişebilmek. Yani mutluluk deyince biz bugün çalalım, oynayalım, eğlenelim, Yunanların yaptığı gibi uzo içelim anlamında değil bu. Erişebilirlikler bunlar. Ortamımızın güvenirlik, emniyet, gıda güvenliği, can güvenliği hepsi giriyor. Suya, temiz suya erişim vesaire diye giriyor. Neyse, bu konuyu çok fazla derine dalmadan bu konuyla ilgili öyle ilgili videom var. İzlersiniz, bulursunuz kanalımda. Arkadaşlar kanalıma Destek verin. Destek vermenizi rica ediyorum. Çok videom var. Güncel videolarım olduğu gibi güncelliğini kaybetmeyen videolarım da var. Onları izlerseniz bana destek vermiş olursunuz ve desteklerinize de ihtiyacım var. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.
Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.